Rüya Defteri kanalına hoş geldiniz. Bugün pek çok kişinin zaman zaman gördüğü ama anlamlandırmakta zorlandığı bir rüyayı ele alacağız. Rüyada mezarlık görmek. Mezarlıklar, rüya dünyasında yalnızca ölümle değil, aynı zamanda içsel dönüşüm, geçmişle hesaplaşma ve yeni bir başlangıcın eşiğinde olma haliyle ilişkilendirilir. Bu tür bir rüya gören kişi, hayatında kapanmamış bir sayfa, bastırılmış bir duygu ya da yüzleşilmemiş bir anıyla karşı karşıya olabilir. Rüyada sessiz, huzurlu bir mezarlıkta yürüdüğünüzü görmek, kabul, teslimiyet ve içsel barış arayışını simgeler. Ancak karanlık, ürkütücü ya da yalnız hissettiren bir mezarlık, genellikle geçmişin ağırlığını hala omuzlarınızda taşıdığınıza işaret eder. Eğer mezarlıkta bir mezarı ziyaret ettiğinizi gördüyseniz, bu rüya özlem duyduğunuz bir kişiye ya da geçmişte yaşanmış ama kapanmamış bir meseleye dikkat çekiyor olabilir. Bu tür bir rüya, çoğu zaman kişinin kendi iç dünyasına bir yolculuk yapması gerektiğini gösterir. Mezarlıkta yürürken kendinizi huzurlu hissediyorsanız, bu, ruhsal olarak olgunlaştığınızın ve hayatınızdaki bazı şeyleri artık geride bırakmaya hazır olduğunuzun bir işaretidir. Unutmayın, rüyalar bize yalnızca korku değil, farkındalık da getirir. Rüyada mezarlık görmek her zaman bir sonu değil, bazen yeni bir başlangıcın habercisini de simgeler. Eğer siz de böyle bir rüya gördüyseniz, yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Rüyanızın anlamını birlikte keşfedelim. Daha fazla rüya yorumu ve gizemli rüya sembollerinin anlamlarını kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.